Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün abi bir aylık sarf hesabımın şifresini arkadaşlar videonun sonuna koyacağım. İsteyen arkadaşlar alır çünkü arkadaşlar kazanan bana yazmadı. İşte yani gösteririm onunla girerken arkadaşlar dört gün oldu hala yazmadı. Ben de arkadaşlar e, bu videonun sonuna doğru şifreyi koyacağım. O yüzden hani video sonuna kadar izleyin, belki şimdi koyarım yani direkt sonuna almayın, sonuna kadar kesinlikle izleyin arkadaşlar yani. Kafanıza göre şu an arkadaşlar bir tane V I P ticket'ın çekilişini açıklayacağım abi bugün, ee, ondan sonra dripleri falan açıklayacağım çünkü Çanakkale'ye gidiyorum arkadaşlar. Bu arada herkesin bayramı kutlu olsun, mübarek olsun, yani haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi bakayım yüz otuz bir imza var bu arada arkadaşlar, bana imza falan vermeyi unutmayın. Neyse bu, bu arkadaşlar bu videoya like atmayı ve kanalıma da abone olun. Neyse şimdi yavaştan geçelim abi çekilişimize. Şimdi katılımcıları gör diyelim. Katılımcılar böyle arkadaşlar, yüz otuz, yüz altı tane yorum var zaten. Çekilişi başlat diyorum. Bakalım. Hadi altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. M S P hayranı X Merve kırk sekiz kazandı arkadaşlar ilk başta. Şimdi bakalım kardeşim, ondan sonra Elif kazandı. Elif. X Merve kırk altı kazandı. Pardon Merveciğim, V I P ticket'ın hayırlı olsun kardeşim. Şöyle V I P ticket'ını veriyorum. Güle güle kullan. Pat. Verdim arkadaşlar Merve V I P ticket'ını. Hayırlı olsun kardeşim. Şimdi arkadaşlar, e, bir tane daha yapacağım. Şimdi şöyle yeniden şey yapayım. Bir dakika, benim bu videomun şey neydi ya? Neyse şöyle çıkalım abi. Heh. Nerede? YouTube için. Free. Şu, şunun linkini kopyala kardeşim. Bir tane daha abi. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Yorumları getireyim. Bu da yorumları yapsın. Size bu arada arkadaşlar ee, bir haftalık Star V I P çekilişi daha yapıyorum. Hadi bir haftalık Star V I P çekilişi daha yapıyorum. Şartlar arkadaşlar açıklamada var. Bu video sonuna kadar izleyip abone olup like atmak, yorumlara M S P adınızı yazmak arkadaşlar. Şartlarınız bu kadar. Ve arkadaşlar açıklamada Sefa Arda diye bir kanal olacak. Eğer gidip abi onu da abone olursanız bakın abi. Gençler bu arada M S P'de artık bu kanalda video çekeceğim. Çok ciddiyim yani M S P Gacha Life işte. Kesinlikle bu Sefa Arda kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani M S P çekeceğim, Gacha, her şeyi çekeceğim abi. Hani artık burası ana kanalım olacak. Yani Aikos'u bırakabilirim, haberiniz olsun. O yüzden Sefa Arda'ya da abone olun. Neyse şunu çekiyorum abi şimdilik. Ee, hemen bunu da bir tane drip verelim abi. Ondan sonra diğer dripleri de diğer günü açıklayacağım arkadaşlar. Zaten bu videoda iki tane toplamda V I P veriyorum. Şimdi bu arada kod V I P de yazmış ha. Adam adam vallahi kral adam. Şimdi Prenses Demir. Tamam ben sana kanka hemen diğer nerede benim Drip Lens hesabını giriyorum arkadaşlar hemen.
Aa şey de benimle bakayım. Yedek kazandığında Prenses Demilan gene şey yapmış ha, çakal ama adam kardeşim iki hesapla da like attıysa adamdır. Şimdi Drip Lands. Şifre neydi? Hop hop tamam. Şimdi kardeşim, kardeşlerim, kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım. Bu kardeşimize şuradan Prenses Demi kırk beş. Şuradan sana kardeşim dribini veriyorum. Ee, drip drip drip. Al kardeşim sana dribini veriyorum. Veremiyorum lan, bunu giyiyormuşum. Sana kardeşim. Hadi lan hadi bunu veriyorum, hadi gene iyisine. Hadi bak en güzelini verdim kardeşim sana. En güzeli en. Bu ne? Ödüller bin. Oy. Belki de atladık, atlayamadık kardeşim. Neyse. Ee, o zaman arkadaşlar bir Ves hesabını girelim. Bir eşyalarına bakalım. Ben daha bakmadım bu arada. Yani bir bakalım arkadaşlar. Şimdi Ves. Bu arada yeni M S P sunucusu açacağız arkadaşlar. O yüzden kesinlikle oraya da gelin. Ben bunun şifresini unuttum. Bekleyin, geliyorum. Tamamdır. Geldim arkadaşlar. Şifreyi doğru yazdım umarım. Evet tamamdır. Oğlum ben burada parolamı hatırla dedim ya. Neyse. Şimdi şunu bir çevirelim. Şunları da. Bu arada arkadaşlar bu da bir yıllık servis hesap yani. Şimdi buradan eşyalarım diyorum. Bayağıdır da bakmadım. Ee, neler ne oluyor ne bitiyor yani. Ama bayağı güzel şeyler varmış he. Drip falan var mı bilmiyorum. Ama olduğu kadar olmadı. Keder arkadaşlar. Oğlum böyle yapınca tam şeye benziyor. Gacıya benziyor. O yüzden böyle iyi arkadaşlar şu an. Ben bunun kombini sonra ayarlatırım. Bir şeyler yaparım. Mesajlara bakayım. Selam abi. Selam. Selam. Çekilişte kazanamıyorum abi. Şu an olursun kardeşim. Olursun kardeşim. Çekilişe katıldım. Adam vallahi vallahi adam billahi adam arkadaşlar. O zaman e, bu videonun da kodunu söylüyorum arkadaşlar. E, ne olsun lan kodu? Arkadaşlar kod star olsun. Bakın şu star V I P'nin üstünde star var ya, onu yazın arkadaşlar. Onu yazın, herkese kalp atacağım. Yani adamsınız. Buraya kadar izleyenler adamları kraldır arkadaşlar. Hani kesinlikle like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın bir haftalık star V I P çekilişi de yapıyorum. Kesinlikle. Şimdi mağazadaki savaşa girelim arkadaşlar. Buradan bir gacı tavlayalım. Ee, sevgilimiz yok yani arkadaşlar. Olmak isteyen varsa Instagram'ım açıklamada var. Haberiniz olsun. Şimdi selam. Selam.
Selamünaleyküm. Kardeşim vampir misin lan? Nasılsın? Güzellik. Nasılsın güzellik? <laughs> Oğlum en son kavga etmiştim. Maraba. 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 Lan nasılsın güzellik dedim, gitti bu adama cevap verdi, bana vermedi arkadaşlar bu FETÖ'cü ya. Nasılsın canım? Bak canım falan diyorum arkadaşlar. Vallahi reportlamasınlar inşallah beni. Ben de ben de iyiyim. Ben de iyiyim. Lan mesajım üste çık. Heh. Yerim seni bak. Dur bu adamı değil mi? Yerim seni bak. <laughs> Allah'ım. Allah'ım arkadaşlar şey değil ama yanlış anlamayın. Yani çok yanlış anlıyorsunuz. Bazı arkadaşlar çok yanlış anlıyor. Fazla şeker zarar kanks. Şekerim ol be. Neyse. İyi bayramlar bu arada. Size de iyi bayramlar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videom bu kadar olsun. Ee, ben bu videonun ortasında bir yere zaten şifreyi koyarım. Aiakos City'nin. Bakın size bu hesabı vereceğim. Aiakos City. Lütfen bu hesapla da dolandırmayın arkadaşlar. Bakın sizden rica ediyorum. Valla tek tıkla valla giderim M S P yazarım kardeşim, böyle böyle bu dolandırıyor onun hesabına bir şeyler yapalım arkadaşlar derim. Yani neyse arkadaşlar videom bu kadar olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, video like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kod dediğim gibi star arkadaşlar, yani Discord'da da gelirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın abi. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz. Buraya kadar izleyen varsa yorumlara, e, kod aiakos abi bunları yazanlara ilk arasından üç kişiye inkaya drip vereceğim. Bu da benim bayram harçlığım olsun arkadaşlar. Neyse hadi görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Star çekilişine de katılın. Açıklamada şartlar var. Sefa Arda Efendi abone olun, o da şart abi. Neyse görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.